Bitirelim. Başka bir sual sor.
Fatih Bayhan, Mustafa'dan Kemal'e Atatürk'ün Büyük Sırrı isimli kitabında Atatürk'ün Selanikli değil Malatyalı olduğuna dair belgelere dayanarak bir iddia ortaya attı. Atatürk'ün Malatya'da akrabaları varmış. Babası askeri istihbarat içerisinde çalışmış ve şehit olmuş biriymiş. Annesi ölmüş, hakikatte teyzesi olan Zübeyde Hanım onu büyütmüş. Atatürkolog olan Üstad bu bilgiler için ne der?
Yahu Laletay'ın bir köylü bile 3-5 tane dedesini sayabilirken bu ülkede bu kaçıncı yalan bu adam hakkında? Size bilsem getirirdim. Milliyet Gazetesi'nde bir haber çıktı. Atatürk'ün Rize'deki akrabaları aile resmi çektirmişler. Milliyet'te haber. Biz onların da bir hikayesi var. Şundan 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 dolayı Atatürk Rizeli'dir, biz onun akrabasıyız vesaire. Bu kaçıncı yalan? Bu kaçıncı yalan? Biz bunun hangisine inanalım? Ne alakası var Malatya'yla? Bu İsmet Paşa'nın ben Bitlisliyim demesi gibi bir şeydir. İsmet Paşa Karabağlı, Karabağ, Azeri, Azerbaycan'daki Karabağlı ve maalesef de Türk değildir. Rıza Nur'a Lozan'da diyor ki ben Bitlisliyim. Bitlis'te Türk var mıdır? Ben Türk müyüm? Rıza Nur da Türkçü ya. Ben Rauf Çerkez'dir, o seçilmesin diye, Türk'ün işini bir Türk görsün diye bunu seçtirdim diyor. Eyvah, bu da meğer Türk değilmiş diyor. Ne olduğunu söylersem belki varisleri dava açar. Fethullah'tan dolayı dilim yandı da 3 tane dava birden açtı çünkü. Şimdi bu moda oldu. Cevap vermek yerine dava açıyorlar. Onun için söylemeyeyim. İsmet Paşa Bitlis'te 6 ay kalmış. Malatya'da 1,5-2 sene kalmış. İzmir'de doğmuş. Kürtlükle de alakası yok. Türklükle de alakası yok. Hadi buradan sonra nokta nokta koyayım. Onunki de böyle. Atatürk'ün Soy Kütüğü diye bir kitap çıkardılar. Efendim bilmem Sarı Zeybek diye bir şey uydurdular. Sarı Zeybek, Zeybek Egeli olur. Efendim Mustafa Kemal Paşa'nın bir harabesi evi gösterdiler. Dedesinin evidir dediler. Ya bunlar Mustafa Kemal'in ölümünden 60 sene sonra, 70 sene sonra mı ortaya çıkacaktı? Binlerce kitap yazılmış hakkında. Bu nedir? Bu masallaştırmaktır iş.
Doğrusuna bile inanılmaz hale getirdiler. Onun için bunlara sadece gülünür. Vesikaya istinadenmiş. Vesikanın ne demek olduğunu bilmeyen adamın sözü o. Oturursun bir vesika uydurursun. Cemalettin Kaplan da uydurdu. Mustafa Kemal'in babası addedilen, kabul edilen Ali Rıza Efendi Mustafa Kemal hakkında nesebi red davası açmıştır. Ali Rıza Makbule Atadan'ın babasıdır. Mustafa Kemal'in babası değil. Nesebi red davası açmıştır. Cemalettin Kaplan uydurdu. Bugün Osmanlıca öğrenmiş bir adamın bakkal yazısı gibi yazısıyla bir vesika nedir? Selanik Sulh Hukuk Mahkemesi'nde bu dava görülmüş de Mustafa Kemal'in Ali Rıza Efendi babası olmadığı sabit olmuş. Geziyor internette. Küllüğüm yalan. Böyle bir dava açıldığı zaman o zaman şer'iye mahkemesinde açılır. Nesebe şer'iye mahkemesi bakar. Şeriat kaldırılmadan evvela adliyede bir ikilik oldu. Nizamiye Mahkemesi, Şer'iye Mahkemesi. Mehakimi Şer'iye, Mehakimi Nizamiye. Böyle böyle İslam rafa kaldırıldı. O gün bile böyle bir dava Şer'iye Mahkemesi'nden çıkar. Sulh hukuktan <coughs> neseple ilgili bir dava, bir karar bugünkü mahkemede, bugünkü sistemde çıkar. O günkü sistemde çıkmaz. Cemalettin cahili benden duydu bu vakayı, güya vesikalandırdı. Osmanlıca bilen birine yazdırdı. Bir mahkeme katibi o zaman, bir mahkeme katibi bugün hattatından daha güzel yazı yazar. O yazı bir defa bir acemi yazısı. Mahreci de yanlış. Karar verdi dediği mahkeme sulh hukuk mahkemesi. Selanik sulh hukuku yazarsın sen oraya. Bir de eski pul bulur yapıştırırsın üzerine. Mahkeme ilamına pul yapışır mı yapışmaz mı ondan da haberin yoktur. Uydursun bir vesika, cahilin biri daha vesika der. Vesika nasıl değerlendirilir? Vesikanın gerçekliği nasıl ispat edilir? Ondan haberi olmayan adamlar gördüğü her kağıdı vesika zanneder. Birisinin uydurmasını da böyle vesikaya istinaden böyle yazmış diyor. Göster bize o vesikayı bakalım nedir? Acaba vesika değeri var mıdır yok mudur? Onun için bu efsanelere ihtiyacı yok bu milletin. Büyük adam türetmeye de ihtiyacı yok. Tarihte bizim milletimiz kadar iftihar edecek büyük şahsiyeti olan bir başka millet yoktur.
Bizim yeniden, bizim de bir büyük adamımız olsun diye birini büyütmeye de ihtiyacımız yoktu. Bırak onu tarihe. Bunlar adam olsalar evvela onun kanunla korunmasına muhalefet ederler.